Açarsın oranı buranı, kimsenin umurunda olmadı. Prim peşindesin koş, yetişmek gibi zaman alır. Sakinle, kakalarla tatile, saçma sapan artık değil. Konuşacaksan vakit geç, vakit geç, nakit. Giriyorum kara kara bir tek, kara para değil de sanatımla sükse yapacağım. Arabalar amacımız değil de ama şunu bil ki görsen lükse tapacağım. Eskiden logo logo iyi de kıskasa feedback no. Aralar
There's a power in what you do. Now every other day I've been watching you. Oh.
Ne yaptın o senin?
Anan.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, iteleme ne olur. Canım acısa da gitmem, yeniden doluyor kol.
Aşkım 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 aşkım, başlayacağım aşkınıza. Terk edecek misin, ayrılacak mısın, arayacak mısın, aramayacak mısın? on sekiz yaşında ergen, Allah'ın cezaları.
Çöz şunu. Kardeşinle sevgilin elimde. Ya kardeşini seçersin ya sevgilini.
Aşkım kurtar beni.
Abi kurtar beni.
Önce Allah'a, sonra sana emanet. Abi yapma.
Gucci, Prada, Louis, на мне только Фенди ходит. Мне звонят из улиц, но я не улей. Катим, катим, крутим.
Geliyor. Hazır mısınız?
Gelmedi elimden, dökülemedi inan dilimden. Susuyorsam
No, no need to pretend. No, no need to pretend. Drama is for you. Take that how you lose. Drama is, drama is.
Kavga mı edelim arkadaşlar? Hepinizi tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz yani?
Açarsın oranı buranı, kimsenin umurunda olmadı. Prim peşindesin koş, yetişmek gibi zaman alır. Sakinle, kakalarla tatile, saçma sapan artık değil. Konuşacaksan vakit geç, vakit geç, nakit. Giriyorum.
Kara kara bir tek kara para değil de sanatımla sükse yapacağım. Arabalar amacımız değil de ama şunu bil ki görsen lükse tapacağım. Eskiden
Pop perky just to start a pop, pop, pop two cups of purple just to. Pop perky just to start a pop, pop, pop two cups of purple just to
Cause I can't whistle. What's whistling anyway?
Hey.
You put your lips together and blow.
Hey. Teach me how to
Like this.
They be like, oh, what? Can you teach me how to?
Oradan bir bak bakalım, bende size meydan bırakacak bir göz var mı?
Fendi ходит, мне звонят из улиц, но я не
Her şeye rağmen beni terk ettin. Neden? Neden? Soruyorum. Bu bir soru işaretiydi.
Shake your body, baby girl, make it go side to side. Earthquake, earthquake, whoa, you.
Yaralarımı sar ölmeyeyim, özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyeyim de güldüğümde dinlesin ve dur desin. Sevildi.
Now from the top, make it drop. That's some wet ass pussy. Now get a bucket and a mop. That's some wet ass pussy.
Your Honor, I'm a freak bitch. Handcuffs, leashes. Switch my wig, make him feel like I'm cheating. Put him on his knees, give him something to believe in. Never lost a fight, but I'm looking for a beat. In the food chain, I'm the one that.
Zaten o şarkıyı ben sana yazmadım.
Zaten o şarkıyı ben sana yazmadım.
Gel gele gör. Ara ara ama ara sıra bingo. Kapalı telefon, değişik metafor. Seven unicorn alayınız goy goy.
Tanışalım, bana birkaç soru sor diyorum. Diyor ki en sevdiğin yemek ne? En sevdiğim yemek yok. Çünkü bütün yemekleri seviyorum. Dana gibi yiyorum. Hepsini yiyorum. Hepsini seviyorum. Yemek ayırt edemiyorum diyemedim. Elim ayağım
Çok açılma yavaş, prim varsa yanaş. Girdiğim mahallelerde bagajlarda kalaş. Gangstacılık falan değil, hayat çatı dadaş. Göt olana yok dost ya da arkadaş. Çok açılma yavaş.
Çıkar ortaya foyun zamanla, yaşadığın hayat zaten palavra. Herkes ettiğini bulacak, herkes hak ettiğini görecek. Bu adam sizi adam diye tanır mı? Kötülükler ya.
Shake your body, baby girl, make it go side to side. Earthquake, earthquake, whoa, you.
Maybe it's just because you're ugly.
Shut the fuck up.
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza. Terk edecek misin, ayrılacak mısın? Arayacak mısın, aramayacak mısın? on sekiz yaşında ergen. Allah'ın cezaları.
I let him taste now, he diabetic. I don't wanna spit, I wanna go, I wanna gag, I wanna joke, I want you to
ask me, ask me if I'm a truck.
Kendine iyi bak. Seni çok özlüyorum.
Yan yana geçen geceler unutulup gider mi? Acılar bir...
İçinde aşk var yüzündeki, yüreğine sor bu da kim? Her sabah baktığın aynadaki bana deliriyor hala.
Bad guy. Wait, hold on, I messed up. Let me try again.
Bad guy.
Illuminati, haciéndolo bacano, pa' los chicos bacanos.
Loco, tu mujer una perra, una diabla, mira cómo me ladra y me dice. Loco, tu mujer una perra, una diabla, mira cómo me ladra.
Aslında biz akışına bırakacağız. <laughs> Sade bir tören.
Ne? Şeftali şeftali bir tanem, hayatının en mutlu gününü akışına bırakamazsın. Yo, onu yakalayıp kıymetini bilirsin canım. İyi niyetlerle böyle kökünden yakalarsın.
Knock at the door. Pull the bell. Lift the latch and walk.
Beni seninle tanıştıranlar hepsi girsin cehennemin ta dibine.
İzbandut çektim sıktım iç dünyama, eyvallah yok istisnasız. Yok yok yok. Yok eyvallah. Eyvallah eyvallah. Yok eyvallahım. Yok yok eyvallah. Eyvallah.
Sana hesap vermek zorunda mıyım?
Ne oldu kız sana? Adını bilen var mı?
Lamborghini var bende. Seni anan benim için doğurmuş. Nerede bunun elması diye?
Olur mu kalp ağrısını, ne var ne yok söküp attım sevdanın en karısını. Koy hadi başkasını alır. Arkada yollarda, o şimdi hangi kollarda? Gidecek bir sürü yol var da, baba sır bizi sallarlar. Gözüm arkada yollarda, o şimdi hangi kollarda? Gidecek bir sürü yol var.
Bugünden sonra sakın gelip durma karşıma. Deme beni bağışla. Uzun uzun anlatmak geliyor içimden.
When marimba rhythms start to play, dance with me, make me. Pop perky just to start a pop, pop, pop two cups of purple just to. Pop, perky just to start a pop, pop, pop two cups of purple just to warm up.
Yaralarımı sar ölmeyeyim. Özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyeyim de güldüğümde dinlesin ve dur desin. Sevildi.
What's up, Shay? What's up, Lynn? I hit it raw, she see me in public like, what's up, friend? She talk too much, but I still hit. Cause she a fool on that d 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 pop the
Yollarda, o şimdi hangi kollarda? Gidecek bir sürü yol var da, baba sır bizi sallarlar. Gözüm arkada yollarda, o şimdi hangi kollarda? Gidecek.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Zabalan var zabalan. Böğün geçti.
Yeah, acımamız yok hiç. Düşmanlarımız low'sa vururuz low kick. Bugüne kadar şansa yaşadık oh shit. Çocuklar bunun neyine özeniyor ki? Yeah, oh. İlk seçim.
Yani sen jilet atar mıydın? Ben atardım mesela.
Yok, attırırdım ben. Adım çok yazılmıştır jiletle kollara vaktinde.
Güvenen, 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 güven, güvenen gelsin.